Merhaba sayın dinleyiciler. Bugün Güne Dem Vur'un ilk bölümündeyiz. Bugünkü konumuz ne? C H P'li Manyas Belediyesi'nin asgari ücreti dört bin iki yüz lira yaptık demesi. Bu konuyu konuşacağız ama öncelikle ben şey konusuna değinmek istiyorum. Asgari ücretin zamlanması. Asgari ücreti bildiğiniz üzere iki bin üç yüz liradan iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruşu ma- meblağa çıkardılar. Sonra doksan kuruş olmasa yaşayamazdık ama yani çok iyi ettiler. Yani asgari ücret aslında bence en az bir dört bin lira olması ancak kurtarır bu ülkede. Çünkü yani yoksulluk sınırı belli. sekiz bin lira mı yedi bin küsür lira mı öyle bir şey açıkladılar. dört bin lira olsa bile beş bin lira olsa bile kurtarmaz. Ama bu ülkede işte öyle şeyler olmuyor. Yani beş bin lira, beş bin lira, altı bin lira asgari ücret açıklayamazlar hiçbir zaman. Öyle bir şeyi pek düşünmemek lazım. Ben ama yine de üç bin yüz lira, üç bin lira beklerim. Onu bile vermediler yani. Şimdi Manyas Belediyesi konusuna gelelim. Manyas Belediyesi habere göre asgari ücreti dört bin iki yüz lira yaptığını açıklamış. Böyle bir şey neden yapıldı? Biliyoruz ki Kılıçdaroğlu bu asgari ücret belirlenmeden önce çıkıp şey demişti. Biz asgari ücreti en az üç bin yüz lira yapacağız demişti. Sonra bütün C H P belediyeleri çıktı, üstüne biraz daha koldu. üç bin beş yüz dediler. üç bin iki yüz, üç bin üç yüzler geldi. üç bin yüz yapanlar oldu falan filan, öyle sayılar geldi. Manyas Belediyesi şimdi çıkıp diyor ki biz dört bin iki yüz lira yapıyoruz. Bu rakam beni şaşırttı. Şimdi bakalım bu fiyatı nasıl yapmışlar, neden yapmışlar, bir açıklaması var belediye başkanının. Diyor ki Manyas Belediyesi olarak sosyal belediyecilik anlayışı ile yönettiğimiz güzel ilçemizde kendi çalışanlarımızın refahı bizim için büyük öneme sahiptir. Bu sebeple biz Manyas Belediyesi olarak iki bin yirmi yılında Aralık ayı itibariyle en düşük işçi maaşı net üç bin üç yüz on dört T L olarak ödüyordu. Şimdi burada bir durmak lazım. Ben buradan şunu anlıyorum. Zaten bu küçük belediye asgari ücretle birini istihdam etmiyormuş galiba. üç bin üç yüz on dört T L veriyorduk diyorsa bunun en düşük istihdam ettiği kişi üç bin üç yüz on dört lira maaş alıyordu. Şimdi de zaten, zaten zam yapacaktı. dört bin iki yüz liraya çıkaracaktı. Bunu da, e, Kılıçdaroğlu'nun çağrısına oturtmuş. Kendi reklamını yapmış olabilir. Yani ben böyle bir şey düşündüm. Kesin olacak diye bir şey yok ama olmuş da olabilir. Çünkü üç bin üç yüz on dört T L ödüyorduk diyor. Bizim asgari ücretimiz buydu demiyor. En düşük işçi maaşımız üç bin üç yüz on dört T L dedi. Onların belediyesinde galiba asgari ücret alacak kadar vasıfsız bir kişi çalışmıyormuş. Çoğunlukla nitelikli kişilermiş. Bu yaptığım sadece bir varsayım. Böyle olabilir mi diye düşündüm. Çünkü burada asgari ücretimiz zaten bizim üç bin üç yüz on dörttü. Biz zamladık demiş. Bu oranda zaten üç bin üç yüz on dörtten dört bin iki yüze çıkarmaları yüzde yirmi beş gibi bir zam ediyor. Asgari ücretle zaten yüzde yirmi bir mi öyle bir zam geldi. Asgari ücretle orantılı zaten zam yapacaklardı. Bunu Kılıçdaroğlu'nun çağrısına mı uydurdular bilemiyorum. üç bin üç yüz on dört T L olarak ödüyorduk demiş. Son zamanlarda yaşanan gelişmeler izinde iki bin yirmi bir yılı içinde yüzde dört oranında, yani burada yanlış yazılmış galiba, yüzde dört değil çünkü. yüzde dört oranında zam yapılma kararı ile Belediye çalışanlarımıza en düşük asgari ücret net dört bin iki yüz T L olarak ödeme kararı aldık. Buradan tüm çalışma arkadaşlarıma emekleri için çok teşekkür ediyor. Aldığımız kararın hayırlı olmasını diliyorum. Umarım aldığımız bu karar tüm ülkemizdeki işverenlere örnek olur ve yayılır. Yazının sonunda herkese örnek olmasından bahsedilmiş. Bazıları sağda solda demiş küçücük belediye yapıyor, niye bütün ülkede uygulanmıyor? Öncelikle sebebi. Manyas Belediyesi ne kadar büyük bir belediye, kaç kişi istihdam ediyor, kaç kişiyi asgari ücretli istihdam ediyor? Az önce dediklerine göre galiba hiçbir kişiyi asgari ücretli istihdam etmiyorlardı. Çünkü en düşük istihdam ettiğimiz kişi üç bin üç yüz on dört demişler. Burada anladığımız kadarıyla asgari ücretli birisini istihdam etmiyorlarmış. Zaten küçük bir belediyeysen maaşları ayarlaman daha kolay olabilir. Küçük bir belediye olduğu için daha az kişiye maaş verirsin, daha az kişi istihdam edersin ve maaşa ayırdığın bütçe azalır. Bu yüzden de büyük belediyelere oranla daha kolay maaş düzenlemesi yapabilirsin. Atıyorum mesela İstanbul'da bir belediyeye örnek vereyim. Fatih Belediyesi, Fatih Belediyesi kafasına göre e, asgari ücreti bu kadar bir seviyeye çıkarabilir mi? Hayır, yapamaz. Çünkü onun asgari ücretle çalıştırdığı kişi daha fazladır. İstihdam ettiği kişi daha fazladır ve elinden daha çok para çıkıyordur. Bundan sonra başka bir konuda bu asgari ücretin bizim paralarımızla arttırıldığı söylenmiş. Evet doğru, asgari ücretler aslında belediyeler asgari ücretleri bizim vergimizle ödüyorlar. Çünkü belediyelerin büyük bir gelir kaynağı emlak vergisi. Emlak vergisini de biz ödüyoruz. Bizim ödediğimiz vergi. Bu konuda bir şey demek istemiyorum çünkü kişiden kişiye değişebilir. Bazı kişiler diyebilir ki belki o asgari ücreti yüksek alınca kendi refahını düşünmek zorunda daha az kalacak ve bana daha iyi hizmet verebilecek diyebilirsiniz. Ya da vergimi niye harcıyorlar, başka şeylere harcasınlar diyebilirsiniz. O sizin şeyiniz. Ben de vergi ödeyen biri olmadığım için bana bu konuda konuşmak düşmez. Bu konu hakkında değinecek bir şey daha var aslında. O şey de e, bu maaşın diğer maaşlara göre çok yüksek olması. Neden? Bir sen bir asgari ücretliye bu kadar maaş veriyorsan niye gitsin millet okusun? Bizim ülkemizde öğretmen bile beş bin altı bin lira, polis bile beş bin altı bin maaş alıyorken sen gidip asgari ücretliğine dört bin iki yüz lira maaş veriyorsun. Yani görüyoruz asgari ücrette çalıştırılan mühendisleri. Mühendisler bir de asgari ücret alıyor. Tabii almaması lazım, o şirketlerin ayıbı ama sen böyle bir maaş verince haksızlık olmuyor mu? Öğretmenlere, polislere, diğer memurlara. Anlatacaklarım bu kadardı. Özetle ben bu Kılıçdaroğlu'nun açıklamasından sonra maaş arttırılmalarının biraz abartma ve şov olduğunu düşünüyorum. Evet, günün sonunda bazı kişiler fazla maaş alabiliyor ama bu maaş alanlar çok küçük bir azınlık. Belediyede çalışan ülkede ne kadar kişi var? Çok kişi yok.
Belediye işçi sayısı bellidir. Belediyenin asgari ücrette çalıştırdığı kişi sayısı bellidir. Bu zamlar çok küçük bir azınlığa yarayacak. Diğer asgari ücretlileri hala haksızlık olacak. Bu da e, devletin suçu. Hiçbir şey, yani muhalefete yığamayız. Devlet yeteri kadar zam yapmıyor. Biz burada <laughs> biraz C H P'yi eleştirmiş olabiliriz ama devletin de çok büyük bir suçu var. Benim fikrim e, ortak bir anlaşma yapılıp genel bir zam yapılması. Yani hem öğretmene hem polise, memurlara, asgari ücrete yaşam standartlarının arttırılmasıdır. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bu ilk yaptığım Güne Dem Vurdu. Dahası gelecek çünkü ülkede gündem bitmez. Biz de Güne Dem vurmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, gündemle kalın.